15. yüzyıldan günümüze uyarlanan bir formül düşünün. Bu formül, eski Osmanlıca el yazması eserlerden çıkartılarak günümüz modern üretim tesislerinde deneyimli uzmanların kontrolünde Havas İslami Şifa İlimleri Hocası Kemal Karataş'ın girişimleriyle tüm insanlığın faydasına sunulmuştur. İçerisinde bulunan bitkilerle insan vücudunu destekleyerek otoimmün seviyesini dengeler, solunum, bağışıklık, dolaşım, sinir sistemi, sindirim ve boşaltım sistemlerinin dengeli bir şekilde çalışmalarını sağlar. Kesinlikle ilaç değil, besin takviyesidir. Şimdi size hem bir örnek hem bir soru. Mikroskobun icadından önce ilk kez mikrobun var olduğunu bulan hekimin bu coğrafyadan çıktığını biliyor muydunuz?